Günaydın arkadaşlar.
Jandarma Teşkilatı'nın 183. Kuruluş Yıl Dönümü etkinlikleri kapsamında Toroslar İlçesi Şehir Mezarlığı'ndaki şehitlikte tören düzenlendi. Türk bayraklarıyla donatılan şehitlikteki evlatlarının mezarlarındaki çiçekleri sulayan aileler Kur'an-ı Kerim okudu ve dua etti. İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Necip Çarıkçıoğlu şehit aileleriyle sohbet edip mezarlara karanfil bıraktı. Tunceli'nin Ovacık ilçesi kırsalında EREN KIŞ-6 Mercan Dağları operasyonlarında 3 Aralık 2021'de şehit düşen Jandarma Astsubay Üstçavuş Celil Mutlu'nun eşi Melike Mutlu da 14 Nisan'da doğan ve kocasının adını taşıyan bebeğiyle törene katıldı.
Ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Azimuşşan'dan hasıl olan sevabı
Henüz 2 aylık olan erkek bebeğe programda görevli kadın askerler ilgi gösterdi. Şehit eşi ve oğlunu bir an olsun yalnız bırakmayan askerler, meslektaşlarının bebeğinin törene katılmasından dolayı hem mutlu oldu hem de duygulandı.
aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Gazilerimizden
Bebeği ilk görüşte tanıyarak Celil'imizin oğlu diyen Tuğgeneral Çarıkçıoğlu da anne ve bebeğe çiçek hediye etti.
İşte bak Celil, bir Celil, bir Celil daha bu.
Aynısı zaten çok benziyor.
Evet. Tabii. Allah sağlık sıhhat versin.
Çarıkçıoğlu şehidin adıyla bir operasyon düzenlendiğini anımsattı. Kocasının mezarı Erdemli ilçesinde olmasına rağmen törende jandarma personelini yalnız bırakmayan Melike Mutlu duygu dolu anlar yaşadı.
Bizim şehidin adına bir operasyon yaptılar. Bilgin var değil mi? Aile söyledi. Onu da Celal Subay'ın aziz hatırına yaptılar.